Yılbaşına girmeye dakikalar kala sevgilisi Serkan Durdu, diz çöktü ve evlenme teklifi etti.
Hı.
Durdu durdu.
Normalde dost başa düşman ayağa bakar derler. Düşman falan değiliz ama ikisinin de ayakkabısından gözlerimizi alamadık. Bir izleyelim o anları.
Özellikle beyefendinin ayakkabıları.
Ayakkabısından gözlerimi alamadım.
İzleyelim.
Gel gelinim gönlüme gel, senden başka yar sevemem.
Söylemek istiyorum. İnsanlar da bunu bilsinler. Marjinallik sizce neydi marjinal? Hani benim gibi böyle aksesuarları takmak, böyle bol şeyler falan. Bu mu marjinallik?
Farklı olmak.
Aynen. Ma- bakın bu fazla hani takılar bilmem ne, bu marjinallik değil.
Çizgi dışı.
Bakın marjinallik bu.
Evet.
Anladınız mı? Bugün kendilerine bir mar... Şimdi burada gözünüze çarpan bir şey var mı?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Marjinallikte tek bir nokta vardır.
Hı.
Bu adam hayatı boyunca hep böyle kostümlerin altına farklı ayakkabı, göze batan ayakkabılar giyiyorsa bu adam marjinal şeye, zevke sahip birisi.
Hmm.
Anladınız mı? Marjinallik böyledir. Tek bir nokta. Bu değişik absürt duvar saatleri olabilir.
Alo desene bir kim arıyor bakalım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim sana.
Alo.
Ee, ben bu evlilik teklifinde gerçekten açtı bu arada.
Efendim?
Ben bu evlilik teklifinde adamın ne elindeki yüzüğe bakıyorum, ne başka bir şeye, ne de Bestemsu'nun tepkilerine bakıyorum. Sadece ve sadece beyefendinin ayakkabılarına kilitlenmiş durumdayım.
Evet, evet.
Ya böyle gözümü alıyor o kadar. Bir de güzel mi?
Ama güzel.
Yani amaç o mu, böyle bir ayakkabılarımıza bakın mı demişler.
Zaten adamın zevki, yani moda anlayışı marjinalite, marjinal adam. Onun için seviyor böyle bir şey. Şimdi şu ayakkabıyı yanındaki erkeğe verseniz hayatta ayağına koymaz.
Evet.
Çünkü o, o yok onun zevkinde, öyle bir şey yok. O klasik giyiniyor. Bu adam seviyor, evet.
Böyle bir zevki vardı.
Tebrik ediyorum.
Ya da öyle özel bir geceye işte öyle bir şey yapalım ki bir dikkat çekelim diye.
Aynen, aynen. Mesela bu kızın gece kıyafeti Arabiye giymiş ama bunun altına öyle bir absürt ayakkabı giymiş ki bu absürt yani. Tasarım dışı bu. Yani tasarım özel. Onun için burada bu marjinal hale gelmiş kız.
Hmm.
Anladınız?
Peki yarışmacılarla devam edelim. Getirelim.
Evet.
Başka kim vardı? Ee, Büşra.
Büşra.
Ay Büşra, Büşra'yı çok beğendim.
Büşra sevimli.
Hele fuşya ayakkabıları tercih etmesi.
Çok güzel.
Patlatmış.
Keşke bilek şunlar olmasaydı.
Hmm.
Ee, fuşya çok güzel olmuş. Rujunu da öyle alsaydı.
Güzel olmuş.
Hmm. Ruj.
Ha.
Ee, evet çok şirin olacaktı. Bir de e, hem fuşya hem siyah olup da bu kadar sert bir sarı saç hoş değil.
Toplasaydı belki daha mı iyi olurdu? Bir at kuyruğu.
Belki evet çok göz önünde bir sarı. Hiç ben orayı beğenmedim ama kıyafeti falan, sesi zaten çok hoşuma gitti.
Evet.
Evet,
Çok güzel bir sesi
Yorumu
çok güzel
var.
iyiydi.
söylüyor.
Yorumu çok iyi.
Antidepresan.
Evet.
Ve bu aralar sosyal medyada hatta bazı diş hekimleri arasında Büşra'nın dişleri modaymış. İnsanlar gidip Büşra Pekin dişleri diye dişçiye gidiyorlarmış.
Öyle mi?
Doğal bu arada.
Allah Allah. Evet çok güzel.
Evet, evet.
Çok benim çok hoşuma gitti ama dediğim gibi sadece saçlar ve şu e, kötü olmuş.
Güzel dişleri var.
Onun dışında çok güzel.
Ama ayakkabılar çok güzel.
Diğer yarışmacılardan bakalım kim gelecek. Of, çok güzel.
Ay peri kızı.
Evet ya bu kıza da hasım. Ay bu
Sana şöyle söyleyelim.
Ama Ayça'yı görünce artık benim aklıma direkt Murat Boz geliyor.
aralar çok kötü kızlar var. Murat Boz geliyor değil mi?
Bak sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Peri kızı.
O gün çekimlere giden ulaştırmadaki arkadaşlardan tut da kameraman arkadaşlara kadar herkes bir Ayça'dır gidiyor. Ayça o kadar güzel, o kadar güzel ki
Çok.
Değil mi?
anlata anlata bitiremiyorlar, öyle söyleyelim sana.
Çok. Ben de. Ben, ben çok beğeniyorum. En son oynadığı
Hani Murat
Türkiye Güzellik Yarışması'na,
filmde daha iyi.
Boz'un hayran olduğu kadar var.
evet.
Evet, evet, evet.
Gözlerini ayıramadı zaten.
Aynen, Türkiye Güzellik Yarışması'na katılsın, oyunculuğa bir şey verip rahat
Yani tabii tabii.
Her şey doğal.
kazanır.
kırk yıllık sanatçıları çıkarttınız. Hepsi demode, demode, ne aptal aptal giyinişler.
Evet.
Şu kıza bakar mısın?
Ev su gibi.
Evet.
Şu kız, o demin hani giyinen e, ilk baştaki kız,
Ama kızda,
Aslıhan Malbora.
Aslan mesela bak.
ama Muammer kızda malzeme güzel.
Ne gerek? Evet.
Yani.
İşte o zaman ne oluyor? Öbürleri çirkin. Kendileri süslemek için onları dolduruyorlar, bunları dolduruyoruz falan gibi.
Ay
Yakaladı,
Ay
kimseye çirkin,
iyi yakaladı.
şimdi Müge'nin dediği ona gelmiyor mu?
İyi yakaladın.
ay kimseye
Malzeme güzel.
Doğru.
çirkin demedim, hiç çarpıtma.
Evet. <laughs>
Ama bu ekstra güzel yani.
Gençlik ve tazelik.
Ya güzelin ekstrası diye bir şey olmaz.
<laughs> Evet.
Güzel güzeldir abi.
Muammer'cim gençlik ve tazelik.
Çok güzel. Bak, bak mesela bir yüzük, bir bileklik, olay bitmiş abi.
Güzel.
İşte bu yani. Evet.
Evet.
Biz iki bin yirmi üçten magazinciler olarak bu aşkın başlamasını bekliyoruz. Bekliyoruz.
Kendini heba ettirme güzel kızım. Neyse buyurun.
Evet, devam edelim. Melis Sezen.
Melis'i çok seviyorum. Re- tam reklamların kızıdır zaten.
Hı.
Hmm.
O cıvıl cıvıl deli bir kız.
Evet.
Fakat üzerindeki bu absürtlük ne abi ya?
Aa.
Bana Banu Alkan'ı hatırlattı.
O ay çok kötü.
Bak bu
Değil mi?
Ba- Banu bile yemin ediyorum ver şu elbiseyi bedava ver.
sefer Banu Alkan.
Bedava şeyleri Banu çok sever. Bu, bunu asla asla Banu bile giymez bu elbiseyi.
Giyer. Aa.
Çok kötü ya. Takısı takısı, fuşyası, eteğinin böyle arkada bir de böyle ejderha sırtı gibi böyle bir saçma sapan bir kuyruk bırakmışlar. Kızı berbat etmişler. Canım güzel kızı.
Ay ben çok beğendim, bilmiyorum.
Ay bu modacı yaptıysa bunu, bu işi derhal bırak çocuğum ya da kızım, kimsen ya.
Yapmayın Allah aşkına ya.
Beğenmedi.
On para etmez.
<laughs> Devam edelim. Şovu çok iyiydi bu arada.
Evet.
Şovu şahaneydi.
Ya kız mükemmel ya.
Ay çok hoş bir kız.
Evet, Hazal.
Hazal Subaşı.
Hazal ama evet.
Hazal Subaşı.
Hazal Subaşı şu olmayacaktı abi burada. Ya da bu çiçeği buraya yapıyorsan adam gibi çiçek
Ama o olmazsa, o
Değişik olmuyor.
yap. Hani manda şeye, göle şey yapmış ya, onun gibi duruyor.
olmazsa da dümdüz bir elbise. Ha, maya çalmış gibi diyorsun.
Anladın mı ne demek? Ay manda hani.
Ha!
Hayır canım, ne mayası.
Aynen.
Bugün çok da...
Göle, göle diyor sandım ama göle diyorsun sandım, duymadım.
Ay sen de. Ay ne diyeyim, hani bir yere bir şey söyleyeyim dedim. Hani adından söylemek istemedim.
Tamam deme deme. Deme tamam.
Heh, yani şu burada bu elbisede fazla. Çünkü arada metal çıkıntılar yapmış. Bu yeterliydi.
Hı.
Niye bizim o güzel kızımız gibi olmuyorlar bunlar? Deminki kızımız neyden derin dekolteli?
Evet.
Ayça mıydı?
Ayça
Ayça Ayşin Turan.
Ayça.
Ayşin Turan.
Herkesin zevki farklı.
Yani sen de bir Ayça kadar hoş bir kızsın. Orada o çiçeğin ne işi var be kızım? Allah'ım yarabbim. Ama güzel.
Peki şimdi şıklar rüküşlerin ardından yaptığı şovla herkesi ekrana kilitleyen, valla çok hayranlıkla izledim.
Çok iyiydi şovu.
Edis'in şovu vardı sevgili izleyiciler. Edis ve şov ve izleyelim.
Edis'e tek kelimeyle, Edis için tek kelimeyle gerçekten muhteşemdi diyebiliriz
Şapka çıkarıyoruz. Çok güzel.
Evet.
yani. Böyle yurt dışında böyle bir şov izliyor gibiydik, değil mi?
Kesinlikle.
Aynen öyle.
Edis yani şey ya, Tarkan gibi çok özverili bir çocuk. Bu işe aşık bir çocuk olduğu için bu başarıyı sağlıyor.
Evet.
Hani sesinin veya giyinmesinin güzelliğinden mi? Değil ya. Bizim halkımız her şeyi o kadar güzel algılıyor ki. Niye bu program bu kadar çok seyrediliyor, bu kadar magazin programları var? Çünkü sizin auranız da halk algılıyor.
Hmm.
Ay kızlarım çıktı, kızlarım çıktı falan diye.
Kızlar.
<laughs> Öbürlerinde hiç öyle bir şey yok. Yani bu ışık sizde de var kızlar. Sizi tebrik ediyorum.
Edis'te, Edis'te kesinlikle bir ışık var, onu söyleyelim.
Teşekkür ederiz.
Var.
Ee,
İnanılmaz ışıklı bir çocuk.
Var.
Muammer, bir de biraz evvel dedin ya işte e, Tarkan'ın sesi çok güzel, ne giydiğinin önemi yok.
Evet. Evet.
Aslında bu bir formül. Yani ne giydiğinin, ne şov yaptığının, sesinin ve repertuarının hepsinin ayrı ayrı önemi var.
Evet.
Sen sahneye çıkınca bu dört taneden hangi tuşa ne zaman basacağını bileceksin.
Kesinlikle. Doğru.
Dördünü de şimdi o sesteki gecede toplamış. Havalı bir kıyafet, ses iyi, repertuar iyi ve bu şov, yani uzun
Çok iyi, çok iyi.
Yok çok güzel.
zamandan beri böyle bir şov izlemedim.
Koreograf falan kim hazırladıysa hepsi çok iyi yani.
Bugün Onur Baştürk de yazmış.
Ellerine, kollarına, beyinlerine sağlık.
Yılbaşı ekranının yıldızı Super Bowl şovlarının kurgusunu anımsatan bir gösteri gerçekleştiren Edis'ti.
Evet.
Kesinlikle.
Beğendim.
Evet.
Şovu sadece stüdyonun sınırları içine hapsetmemiş olmasına bayıldım diyor.
Yani aynen çok beğendim.
Yani bir stüdyonun dışında bir çekim var, bir şov var. O şovu da stüdyoya öyle güzel bağlamış ki o helikopter sesiyle falan müthiş.
Çok doğru. Bağlı. Tabii tabii. O ışıklar helikopter sesinin titreşimini veriyor.
Sanki öyle helikopterden iniyor gibi.
O öyle bir güzel.
Valla valla şov arkada sekiz dansçının dans etmesi değil artık.
Değil tabii canım.
O, o, o dönemler bitti.
Hayır hayır çok haklısın.
Ya da mayo
Çok
Evet.
ile iç
haklısın.
Yok.
çamaşırıyla sahneye çıkmak da değil.
Evet,
Değil değil değil.
Değil.
püsküller,
Değil.
O başka bir şey.
müsküller falan da değil yani. Evet.
Aferin çocuğum.